Çok mübarekler onu davet eylemiş. Ne olur gel Kadri çalış. İşte o zaman için Halveti çalış. Ama bakmış bakmış mübarek Nakşibendiyye yolunu seçiyor ve ona da sonra soruyorlar. Ya imam sen niye Nakşibendi yolunu seçtin de Kadrilik seçmedin veya Halvetilik? Çünkü ikinci bin yılın müceddidi çok bağlısı var. Binlerce bağlısı var. Yani onun bir Nakşibendi yolu vermesi binlerce insanın kurtuluşuna o tarikatta ve ilerlemesine sebep olacağı için ben diyor Nakşibendiyye tarikatındaki bir müridin ders aldıktan sonra, tövbe aldıktan sonra yaşadığı o ilk haller diğer tarikatların seyri sülûkunun sonlarında yaşadıklarına şahit oldum diyor. Bu tarikatın başı böyleyse sonu nasıldır acaba dedim diyor. Ve Nakşibendi tarikatını seçiyor. Böyle de bir aşk yolu, maneviyat yoludur güler. Bir tasarruf yolu vardır. Zaten tasarruf biraz mirastır üstaddan halifesine. Yolumuz da böyledir, yol da böyledir. Haller birer mirastır. Yani halifesi çalışmakla onu elde etmiş bir şey değildir. Yani bir nevi koltuktur, sandalyedir. Biri kalkar, öbürünü oturturlar. O sandalyeyi o da kullanır, öbürküsü de kullanır. Ve bu kıyamete kadar böyle devam edecektir. Tasarruf budur. Aşk da bizim yolumuzda böyledir. Bir nevi mirastır. Üstadlarımız, bizim pirlerimiz, hepsine bakın. Bedir Efendi'ye bakın. Üstadımız Hacı Babamızın haline bilenlerimiz çok. Muhammed-i Necmettin Kübra Hazretleri gibi aşk deryasıdır diyor Bedir Efendi. Yani bir aşıklık hali vardır silsilemizde. İşte en büyük tasarrufu da, en büyük kuvvet ilahi de buradan alır üstadlar. Müritlerinin, tam teslim olanların gönüllerine inşallah bunu böyle aktarırlar.